Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yürüyüşe çıkıyorum. Böyle bereyle birlikte bakın. Çünkü e, suratımın haline bak lan. Ah! Çünkü burada sonbahar dedi, dedikleri bir mevsim yaşıyoruz. Ben bu mevsimi kış olarak adlandırıyorum İzmirli biri olarak. Çünkü İzmir'de biz buna kış diyoruz. Sonbahar falan demiyoruz yani. Bu arada e, bu videoyu yeni iPhone'un ön kamerasıyla yapıyorum ve kulaklık takılı. Kulaklığın mikrofonu, umarım sesler iyi geliyordur. Bilmiyorum. Bu arada burası benim apartmanımın e, şeyi, park alanı. <laughs> Apartmanların önleri, bakın görüyorsunuz arkadan zaten. Yani burada birkaç, e, birkaç haftaya kadar kar yağacak. Her taraf bembeyaz olacak. Kanımız donacak. O yüzden şu son birkaç haftayı böyle dışarı çıkıp yürüyerek değerlendirmek istiyorum. Çünkü onun dışında artık sürekli ya bir yerlere arabayla gideceğiz. Onun dışında da sürekli evde oturacağım. Öyle yani. Ama burada hava soğuk. Gerçekten soğuk. Buz gibi. Hadi biraz da arka kamerayla yapalım. Evet, bu yerleri ne kadar yeşil görüyorsanız da. Bak geçen gün Instagram'a bir fotoğraf atmıştım ya. Şu çiçeklerden çektim onu, biliyor musunuz? Şu mor çiçeklerden. Bir tanesini kestirip zoomlayıp çektim. Burada küçük böyle bir deremsi, gölümsü bir şey var. O buz tutacak. Evet. Gördüğünüz gibi burada hiç palmiye ağacı yok. Bir İzmirli insanın palmiye ağacı olmayan bir şehirde yaşaması nasıl acıdır biliyor musunuz? Çok acı. Çok acı. Bu arada artık apartmandan dışarı çıkıyoruz. Bakın. Brookmeadow Apartments. İşte burası benim yaşadığım yer. Küçük bir trafik. Yerlerdeki ağaç yapraklarını görüyor musunuz? Bak işte bu demek oluyor ki hava soğuk. Soğuk soğuk. Ve demin de dedim birkaç haftaya kadar kar yağacak. Yani bir, bir aya kadar yağacak kesin. Kanımız donacak. Kıçımız donacak burada. Başka da bir şey yok işte. Ağaç, ağaçların renklerinin değişimine baksanıza. Yapraklarının renk değiştirmesi. Bak.
Ve bir daha bu yapraklar olmayacak. Hepsi bunların kahverengi kuru bir dal olarak hayatlarına devam edecekler. Çünkü kar yağacak. Of, hiç istemiyorum ya. Bakın güneş yok zaten. Artık tamam, burası gri. Evet arkadaşlar, şimdi dönüyorum. Eve doğru. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Kanalım yüz aboneye ulaştı. Hatta şu anda yüz dört yüz beş civarında falan olması lazım. Çok teşekkür etmek istiyorum ben size bunun için. Ee, ilk başladığımızda herhalde bir on üç on dört kişi falan vardı ve iki iki buçuk hafta önce. Ee, aslında şeyden bahsetmek istiyorum. Yani nasıl oldu da nasıl karar verdim de YouTube vlogları çekmek, çekmeye başladım. Periscope yayınları yaparken işte, e, sadece ilk başta Periscope denilen uygulamayı telefonuma indirip neymiş acaba bu? Hadi bu da bir sosyal platform, bundan da geri kalmayayım <laughs> diye indirip sadece ve sadece, e, programa bakıyordum. Hep uygulamaya bakıyordum yani. Hepsi buydu. Sonra yayın açıldı. Yayınımda başlık bile yoktu. Ondan sonra yayına gelenler, aa orası neresi? Burada hava karanlık, orada neden hava aydınlık demeye başladılar. Ondan sonra bana sorular sormaya başladı insanlar. Amerika'da mısın? İşte orada hayat nasıl? Green Card nasıl alınıyor? Nasıl turist olunur? Bilmem ne derken oradan bana birkaç insan ki şu an onlarla arkadaş gibiyiz böyle. Ee, bana dediler ki abi sen neden vlog yapmıyorsun YouTube'da? Ben de dedim ki yapabilir miyim acaba yani? Nasıl olur ki? Hiç böyle bir deneyimim olmadı bugüne kadar. Onlar da bana kesinlikle yaparsın hem de insanlara yardımcı olmuş olursun dediler. Yapar mıyız, yapmaz mıyız? Ben de yapmaya başladım. E, her gün de kendimi geliştiriyorum sanırım. Çok da zevkli. E, hem bir şeyler anlatmak, sizlere yardım etmek, Amerika hakkında ya da ilginç şeyler hakkında kutu açılımları yapmak. E, arkamda birim var? Yok. <laughs> Ya da e, nasıl diyeyim? Benim için çok iyi bir şey çünkü Türkçe konuşuyorum. Çünkü ben burada hiç Türkçe konuşmuyorum. yirmi dört saatim işte, markette, her yerde İngilizce yaşıyorum sonuçta. Kameranın karşısına geçip her gün ya da iki günde bir neyse on beşer dakikalık, onar dakikalık videolar yapıp Türkçe konuşmak, bir şeyler anlatmak benim için de çok güzel bir şey. Çünkü Türkçe konuşmayı özlüyorum. Neticede ben bir Türk'üm. Size ben çok teşekkür ediyorum bunun için. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu arada evet, geri dönüyorum artık eve doğru.
Bakın yerdeki yapraklar. Ben nasıl olmuşum bugün? Kot pantolon, yeşil ayakkabılar ve üzerimdeki şu dalga. Dalga yalnız. Karşı cadde. Bu arada yaptığım, e, ikinci kez yüklediğim dört K videoyu izlediniz mi? Çünkü ilk, ilk seferinde sanıyorum YouTube'da o, e, ayarlamayı seçmemiştim. Yüksek çözünürlük ayarını seçmemiştim. Ama şimdi ikinci kez sadece videonun olduğu kısmı yükledim ve aa, dört K seçeneği var şu anda. Yani izlerken siz de, e, görüntü ayarlarını dört K yaparsanız, yani iki bin üç yüzlü bir rakam olması gerekiyor sanırım. O şekilde yaparsanız eğer çok daha net izlersiniz. Evet arkadaşlar, ben tekrar apartmanın içine doğru yürüyorum şu anda. Güzel oldu bu, böyle sağlıklı oldu bu yürüyüş. Hem de video yapmış oldum sizlere. Dışarıyı görmüş oldunuz biraz. Tekrar bakın. Şu benim küçük göl. Küçük göl onun adı. <laughs> Küçük göl. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur bu mikrofonla. Hiç daha önce yapmadım. Ve ilk defa ön kamerayla video yapıyorum. iPhone'un ön kamerasıyla. Lütfen belirtin. Ne var ne yok. Bak benim mor çiçekler. Nasıl? Güzel mi? Aa, dinozor yumurtası göstereceğim size bir dakika. Bakın dinozor yumurtası var burada. Dinozor yumurtası. Ah. Hava soğuk. Hava gerçekten soğuk ve daha da soğuk olacak. Bu hiçbir şey değil. Zaten millet tişörtle geziyor. Ben şey diyorum, nasıl geziyorsunuz tişörtle ya? Soğuk değil mi? Bak rüzgara bak rüzgara. Düşün yani rüzgar nasıl esiyor. Üşümüyor musunuz diyorum. Millet şey diyor. Yo, sonbahardayız. Bu daha şey değil diyorlar. Ee, kış değil diyorlar. Bu kış değilse kış ne sizin için yani diyesim var. Bir de burada Cadılar Bayramı <laughs> yaklaşıyor. Ee, otuzunda galiba bu ayın. Herkes kostümlerini giyip sokaklara fırlayacak. Kar yağabilir diye düşünüyorum ay sonuna. Cadılar Bayramı karlı geçebilir. Bilmiyorum. Ama bak bu videoyu izleyin. Şu ağaçları, yaprakları bilmem neleri görün. Bir sonraki <laughs> sokak videomda her tarafın bembeyaz olduğunu göreceksiniz ve kar yağmaya başladığı zaman Haziran ayının ilk haftasına kadar neredeyse Mayıs'ın sonuna kadar her yer bembeyaz arkadaşlar. Şaka yapmıyorum ha. Çok ciddiyim. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Şurada müthiş bir ağaç var. Görüyor musunuz? Bak bu bir tane ağaç. Rengi görüyor musunuz? Nasıl kırmızıya dönüyor. Dur bakayım. Yakınlaştıralım. Evet. Abi inanılır gibi değil. Bence müthiş.
Müthiş ya gerçekten. Bura, bu taraf bu arada garajlarımız bizim. Ya bütün herkesin. Şu sıralar apartmanlar. Bu taraflar şu küçük gibi. Zaten ev değil ya, anlıyorsunuz. Ev gibi ama değil. Garajlar. Hatta benimki de şu gösterdiğim sırada üçüncü olan. Üçüncü kapı benimkisi. Bakın burada da iki tane dinozor yumurtası koymuşlar. Hi hi hi. Dinozor yumurtası. Dinozor yumurtası. Evet arkadaşlar, apartmana girdim şu anda. Eve gidiyorum. Yürüdüm, acıktım yalnız, bak görüyor musunuz? Göremiyorsunuz tabii, bu benim hissettiğim bir şey. Karnım aç. Karnım acıktı. Bir şeyler yiyeyim, bir şeyler içeyim. Bakın apartmanımızın penceresi. Buradan böyle aşağıya bakabilirsiniz. Evet. Benim evim bakın şu on iki. Şimdi kapıyı açacağım. Burası benim. Kapıdaki şey nasıl? Nefes nefese kaldım yalnız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrardan yüzüncü aboneye, ya yüzüncü abone değil bu, yüz kişiye ve şu anda yüzden fazla ya doğru gidiyor sanırım. yüz beş yüz altılarda falan olmamız lazım, emin değilim, bakacağım. Herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bu ve bunun gibi videolar gelsin, biz sevdik diyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abonman olmayı unutmayın. Abonman ona göre. Ve aşağıda Instagram adresim, Twitter adresim ve e-mail adresim var. Çok güzel sorular geliyor e-mailden. Çok seviniyorum. Elimden geldiğince cevaplıyorum her, her şeyi. Bilgim doğrultusunda. Lütfen mail yazın, kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.